Bugün sizlere platin sarı röfle uygulaması ile birlikte gerçekleştirdiğimiz iki yüz adet mikro keratin kaynak saç uzatma hizmetimizin tüm detaylarını aktarıyorum. Öncelikle saçın doğal yapısını analiz ederek uygun ton geçişlerini belirliyorum. Platin sarı çalışması özellikle saçın zarar görmemesi için profesyonel bir açma ve nötrleme süreci gerektirir. Bu nedenle işlem öncesi saçın elastikiyetini, gözenekliliğini ve pigment yoğunluğunu kontrol ederek en doğru açma tekniğini seçiyorum. Röfle işlemini ince tutam alma yöntemi ve kontrollü açıcı oranlarıyla uyguluyorum. Bu sayede saçta hem temiz bir platin yansıması hem de doğal bir parlaklık elde ediyoruz. Ton eşitlemesi sonrası yaptığımız son rötuşlarla saç soğuk ve pürüzsüz bir platin etki kazanıyor. Ardından saçın uzama sürecini desteklemek için iki yüz adet mikro keratin kaynak uygulamasına geçiyorum. Bu teknikte her tutam doğal saç kalınlığına uygun şekilde mikroformda hazırlanır. Keratin bağlayıcılar saçın diplerine temas etmeyecek noktada sabitlenir. Böylece saç derisinde baskı oluşmaz, kullanım konforu maksimum seviyeye çıkar. Bu yöntem saçta ağırlık yapmaz, kendi saçınızla mükemmel şekilde bütünleşir ve doğal bir akış sağlar. Hem dolgunluk hem uzunluk elde etmek isteyen danışanlarımız için en ideal çözümlerden biridir. Son aşamada tüm kaynaklar saçın platin sarı tonu ile bütünleşecek şekilde karıştırılır, kesim ve şekillendirme yapılarak doğal akış tamamlanır. Eğer siz de platin sarı röfle, mikro keratin kaynak ya da profesyonel saç uzatma hizmeti almak isterseniz randevu bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. Saçlarınızın dönüşümünü birlikte tasarlayalım.